Herkese selam, yeni bir videoda hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Yeni haritamızın bir videosu yayınlandı. Bunu zaten şu anda siz arkada izliyorsunuz. Aynı zamanda videonun sonuna kendiniz izlemeniz için de sesiyle birlikte bırakacağım. Yeni bir rankımız var. Diamond ile Immortal arasına geliyor. Onun dışında Battle Pass skinleri ortaya çıktı. Yeni koleksiyonumuzun skinleri ortaya çıktı. Bunların hepsini tek tek inceleyeceğiz, göz atacağız ve daha sonra da videoyu bitireceğiz. Şimdi yavaştan birazcık haritamıza göz atalım. Haritadaki oyun anımız gördüğümüz kadarıyla akşam vaktinde geçecek. Bu yeni bir hava katacak. Güzel bir şey. Aynı zamanda daha dar bir map'e benziyor. Geniş map'lerden çok daha dar bir map getirmişler gibi. Breach yine her zamanki gibi yüzde yüz pick rate ile en ön sırada olacaktır. Ee, Baya güzel bir haritaya benziyor. Siz de fikirlerinizi yorumlarda belirtin. Zaten oynanış görüntüleri falan da ortaya çıktıktan sonra ben sizinle paylaşacağım. Zamanla taktik videoları olsun falan detayına ineceğiz zaten haritanın. Onun dışında vermeyi unuttuğum bir haber daha var. Bir map oyundan tamamen kaldırılıyor. Split map'i tüm dereceli ve derecesiz sıralardan kaldırılacak. Artık e, özel oyunda olur mu bilmiyorum. Büyük ihtimalle özel oyundan kaldırmazlar. Çünkü öyle bir ibare geçmiyordu ama dereceli ve derecesiz sıralardan tamamen Split kaldırılıyor maalesef. Şimdi ise ekranda yeni gelecek olan koleksiyonumuzun bıçağını görüyorsunuz. Bence çok büyük olmuş. Benim şahsen hiç hoşuma gitmedi. Yani ekranın yarısını kapatan bıçaklar bence güzel değil. Çünkü dikkat çok fazla dikkat dağıtıyor ve daha böyle keskin, delici, daha ince olan bıçaklar benim şahsen daha çok hoşuma gidiyor. Siz neler düşünüyorsunuz merak ediyorum. Ben şahsen beğenmedim ama silahları güzel. En azından bir tane silahın animasyonunu şimdi sizlere göstereyim onu. Evet, burada da Vandal'ımızı görüyoruz. Vandal bence güzel olmuş. Ee, değişik bir skin seti olmuş. Güzel olmuş. Benim hoşuma gitti. Dediğim gibi bıçak dışındakiler fena değil. Ee, almak isteyen olursa rahatlıkla alabilir bence. Bunlar da yeni gelecek olan Battle Pass skinlerimiz. İstiyorsanız videoyu durdurup detaylıca inceleyebilirsiniz. Ben kısaca kendi fikirlerimden bahsedeyim. Bence diğer Battle Pass skinlerine göre daha güzel olmuş gibi gözüküyor. Şahsen ben şu andaki Battle Pass, şu an oyunda olan Battle Pass'i insanlar en iyilerinden biri falan diyorlardı. Ben beğenmiyordum. Bu daha çok benim dikkatimi çekti. Daha güzel duruyor en azından. Daha çok Battle Pass'e uygun gibi duruyor. Ve ayrıca şimdi ekranda görüyorsunuz bıçağı oyun içerisinde çok güzel gözüküyor. Altın Afet kadar olacağını sanmıyorum çünkü onun çevirme animasyonu çok güzel. Oyundaki hatta benim en sevdiğim silah Battle Pass bıçağı olmasına rağmen en sevdiğim silah diyorum bıçak. Bakalım, umarım bunun da sallama animasyonu falan çok güzel olur. Şimdi siz yavaştan arkada e, yeni gelecek koleksiyonumuzun Vandal'ının animasyonunu birazcık daha izlerken yeni gelecek rankımızdan bahsedelim. Yeni rankımızın adı Zümrüt. Bu rank arkadaşlar daha önce de bahsettiğim gibi Diamond'la Immortal arasında olacak.
Bunun sebebi büyük ihtimalle Diamond Immo olan oyuncuların çok fazla olmasından kaynaklanıyor ve Immo'ya birazcık daha çıkmayı zorlaştıracaklar gibi duruyor. Bu bence güzel bir haber çünkü çok fazla bir yoğunluk var orada. Hem Diamond olan insanlar hem Immo olan insanlar o kadar çok ki Immortal bir ile üç arasında bile yetenek farkı olarak çok fazla şey hissediyorsunuz. Mesela Gold bir ile Gold üç arasında o kadar fark hissetmezsiniz. Ama Immo bir ile Immo üç arasında yetenek farkı olarak, oyun farkı olarak çok fazla farklılık hissediyorsunuz. Bunun birazcık önüne geçmek istiyorlar. Daha nasıl denir? Yumuşak bir geçiş olsun istiyorlar Radiant'a sanırım. Bu güzel bir şey bence. Benim için en azından geçilecek bir rank daha diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük de benden bu kadardı. Haberlerimiz bunlar. Bahsettiğim gibi videonun detayları geldiği zaman sizlere bunun taktiklerinden falan bahsedeceğim bir video daha yapacağım. Onu da izlerseniz en azından kendinize bir şeyler katmış olursunuz yeni gelecek haritayla ilgili. Önceden bir pratik olur. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şimdi sizleri yeni haritanın videosuyla baş başa bırakıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler, iyi oyunlar.
Killjoy, duyuyorsan Tango bölgesine geçin. Biz de geliyoruz.
Bem-vindos ao Dia do Santuário.
Nedir bu?
Uma celebração do legado da nossa cidade e do seu futuro. Num mundo próximo de um colapso climático, as Kingdom Industries juntam-se aos heróis de Ômega, cobrindo uma cidade inteira com policarbonato infundido com radianite, criando assim uma maravilha debaixo das ondas. Juntem-se a nós nesta celebração da cidade subaquática. Desfrutem das nossas acolhedoras ruas do centro da cidade. Visitem o Museu do Multiverso para um extenso olhar pelo passado da Radianite e o seu papel no nosso futuro. Pedimos desculpa pela poeira transdimensional. Por favor, mantenham uma distância de segurança enquanto trabalhamos para concluir este projeto de restauro da realidade.
Sessiz. Biri bizi duyacak. Benden değil. Dur bir. <laughs> Tamam.
Kingdom Industries. O seu futuro está seguro.
I don't wanna see you. I don't wanna hear you tonight. I don't wanna fight you.